Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, Başak Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım sevgili Başaklar, alalım niyetimizi. Bakalım fincanımız ne diyecek bize. Evet, bize nasıl uyarılar var bu hafta ya da bize nasıl güzellikler var bu hafta. Bir kere çok güzel, sıkıntılarından kurtuluyorsun. Üzerinde göz var, dikkat et göze nazara bak, etrafın çok temiz, aydınlık. Şurada birazcık laflar, sözler var ama çok önemli değil. Yani böyle bunlar şey de olabilir. Hani böyle kalabalık ortamlarda, kalabalık mekanlarda insanlarla yaptığın konuşmalar da olabilir. Tertemiz bir aydınlık çıkmış. Bir kere burada görüyor musun? Bak çok güzel bir, bak resmen bir taht, gördün mü? Sanki böyle büyükçe bir koltuk ve o tahtta oturmuşsun. Etrafındakileri seyrediyorsun. Bak tahtın hemen yan tarafında senin için çok büyük bir kapı açılıyor. Burada bir kedi çıkmış. Çok yakın zamanda hem maddi hem manevi her açıdan çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Şimdi bu ara <clears throat> bu önümüzdeki günlerde biraz panik atak, panik atak, paniketik, panik atak hallerin olabilir ve biraz da biraz böyle biraz daha e, işten güçten yorulmuş olabilirsin. Şimdi böyle biraz düşünüyor ve e, ve gerçekten yoruluyorsun. Yani hani böyle geçmişle alakalı düşüncelerin, işle alakalı düşüncelerin, bunlar seni yormuş olabilir. Yani eskiden yapmış olduğun hataları düşünüyor olabilirsin. Ve bu eskiden yapmış olduğun hatalarını artık bundan sonra, işte bu saatten sonra, ya mesela evlisin ve eşinle bir takım problemleri var. İşte geçmişte de çok fedakarlıklar yaptım ve diyorsun ki evet ben bunun için bu kadar fedakarlıklar yaptım. Ben bunun için bunları yaptım, şunları yaptım. Onun bana dediklerine bak. Evet, bunları sen hata olarak görmüşsün bu yaşadığın durumdan dolayı. Evet, yap, yapmış olduğun hataları düşünüyorsun ve artık bunları yapmama kararları alacaksın. Şimdi ilişkiler konusunda bu olacak. Mantıksız işler yapmak istemiyorsun artık. Böyle daha mantıklı düşünüyorsun, daha mantıklı ilerleyeceksin. Şimdi bu aralar, şimdi bu aralar sezgilerin ve sezgilerin bir kere çok güçlenmeye başlıyor. Kariyer, kariyer konularında evet gerçekten çok güzel olacak. Enerjin evet çok kuvvetli. Bol bol fırsatlar çıkacak karşına işle ilgili konularda. Evet çok fırsatlar var. İş konularında gerçekten muhteşem şanslı olacaksın. Çok fırsatlar var. Ve e, yeni arkadaşlarla, yeni gruplarla bir araya gelebilirsin. Hani böyle kendini onların içinde daha rahat hissedeceksin. Kendini böyle daha güzel ifade edeceksin. Evet, şimdi bu özellikle de bu haftadan sonra aklını, mantığını daha kullan, daha böyle güzel kullanmaya başlıyorsun. Bir kere elindeki fırsatları kullanmaya başlayacaksın. Bugüne kadar kullanmamışsın. Şimdi e, ani çıkışların olabilir. Evet, öyle bir dönemdesin çünkü. İş tekliflerine bir kere çok açıksın. Hayatına çok güzellikler geliyor.
Evet, hayatına çok güzellikler gelecek. İlişkiler konuları gündemin olacak. Eşinle ilgili konular gündeme gelebilir. Mesela eski eşin varsa onunla ilgili karşılaşmalar yaşayabilirsin. Onunla aranızdaki böyle, eğer evlatlarınız da varsa aranızdaki sorumluluklarla ilgili iş, ne bileyim para, ailevi konularla ilgili yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Hani onun yaptıkları ya da yapmadıklarıyla ilgili bir şeyleri masaya yatırabilirsiniz. Evet, sorumluluk aldığı bu süreçte siz, sizin de ona destek olmanız gerekebilir. İlişkinizle alakalı bazı konularda evet harekete geçmeniz gerekiyor. Onunla ilgili fark etmediğiniz şeyleri bu süreçte gerçekten fark edeceksiniz. <clears throat> Ve e, Eylül ayına kadar ya da Eylül ayı içinde sizin Eylül ayı daha doğrusu sizin için bir dönüm noktası olacak. E, şimdi şöyle ki eşiniz sizin için doğru insan mı? Gerçekten sen doğru bir yerde misin? Hani böyle doğru insan değilse acaba evli kalmaya devam mı edeceksin? Değilse belki de e, gitmesiyle ilgili ya da hayatından çıkmasıyla ilgili şeyleri çözmeye başlıyorsun eğer istemiyorsan. Yani Eylül'de senin için e, bir bitiş ya da bir yeni başlangıç olabilir. Yani böyle ya hep ya hiç dediğimiz dönemler var ya, öyle bir dönemde ol- olabilirsin. Şimdi burada bir birisi var, gördün mü? Bak kafasının üzerinde bir tekne var. Demek ki bir miras konusu. Bu miras konusuyla alakalı burada bak aşağıda <clears throat> şimdi bu bir sözcü gibi. Sanki o miras konusuyla ilgilenen birisi var. Ve buradakilerde ondan dört gözle bakar mısın? Gözleri kocaman kocaman olmuş. Dört gözle haber bekliyorlar. Ve bu kişi de bu miras olayıyla ilgili o problem neyse onu çözecek gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde bu miras konusunun anahtarı bulunuyor. Evet. <clears throat> Aydınlıklar, temiz, temizlikler, aydınlıklar, miras konusuyla alakalı gelişmeler. Eğer sen bir Başak Burcuysan yakında mirasını alabilirsin. Çok güzel bir şekilde alacaksın, rahat. Bir kere hanenin içindeki sıkıntıların geçiyor, gidiyor. Hanen temizleniyor. Bak, temizleniyor, aydınlanıyor. Şurada iki kişi yüz yüze konuşma yapıyor. Şurada bir kısmet var. Hanenin içi temiz dediğim gibi. Ee, haneye güzel maddi fırsatlar gelebilir. Bak şurada iki tane sevineceğin iki tane konu var. O iki konuyla alakalı gelişmeler var.
Burada bir kere bak görüyor musun bu pengueni hanene doğru geliyor. Kendine bir yol açmış. İşte bunlar senin kısmetlerin. Şunlar senin aydınlık açılmış olan kapıların. Yalnız kısmetin, bolluğun, bereketin çok. Her yerden gelecek fırsatlar var. Fırsatlara çok açıksın. İnşallah değerlendirebilirsin. Yalnız şöyle bugünlerde biraz böyle her burçta olduğu gibi sende de biraz geçmişe gitmek var. Böyle kaybettiklerinin arkasından üzülmek. Keşke ben de bunun için şunu yapsaydım. Keşke ben de bunu yapsaydım. Ya da zamanında böyle yapsaydım işte böyle böyle olmazdı gibi. Böyle bir geriye gitmek, yani böyle bir nostalji, geriye gitmek gibi durumların var. Bir kere şurada bir gözyaşı var ama bir türlü akıtamıyorsun sanki o gözyaşını. Birilerine hasret misin? Yani birilerini mi özlüyorsun? Birilerini aslında görmek istiyorsun da onlar mı yaklaşmıyorlar? Böyle de bir durum olabilir. Evet, sen de zamanında bir şeyler yapmamışsın. Bunun da farkındasın aslında. Şurada görüyor musun? Kocaman bir balığın var. Kısmetlerin çok. Burada birisi var, görüyor musun? Bak bir erkek böyle dizlerinin üstünde emekliyor gibi. Emekleme döneminde olan <clears throat> yani emekleme dönemi <laughs> derken bebek değil tabii ki de. Hani iş konusunda emekleme döneminde ama sonrasında bir açılma dönemine girecek. Burada kocaman bir kelebek çıkmış. E, müjdeli haberler alacaksın. Tam hanenin ortasında bu miras konusu gündem olmuş. Bu konuyla alakalı konuşmalar yapılıyor. Hane içinde işte parayla ne yapılacağıyla alakalı konuşmalar. Şimdi mesela <clears throat> birileri diyor ki ev alalım. Biri diyor ki bana verin ben işleteyim, işte çalıştırayım o parayı, bir şeyler yapayım. Biri diyor ki bana verin ben araba alayım. Böyle <laughs> konuşmalar falan yapılıyor olabilir. Hani güzel bir şekilde değerlendireceksiniz, merak etmeyin. Çünkü para sizin. Evet, siz güzel bir şekilde değerlendireceksiniz paranızı. Senin için çok güzel bir pencere açılıyor. Yani hayatında evet bugüne kadar hiç doğru düzgün bir şey yaşayamadım gibi düşünüyor olabilirsin ama o pencereler önünde açılıyor. İnşallah bundan sonra hem aşk hem iş her konuda çok başarılı olacaksın. Evet, maşallah sana. Hadi bakalım. Kartlarımızı da çekelim bakalım. Fincanımızla uyumlu çıkıyorlar genelde, siz de biliyorsunuz. Sanki böyle destekleyicilerimiz gibi oldular. Hadi bakalım. Başaklar için niyet ettim. <clears throat> Geçmiş, şimdi, gelecek diye açıyorum arkadaşlar. Evet, geçmişte bir özgürleşme ne olabilir? İşinden ayrılmış olabilirsin, eşinden ayrılmış olabilirsin. Bir özgürleşme döneminden geçmişsin. Ama şu anda bir yenilenme dönemindesin ve bir şeylerle mücadele ediyorsun. Evet, e, iş konularıyla alakalı mücadelelerin olabilir. Şimdi böyle bir buluşma, hayatından çıkmış insanla bir buluşma yaşayabilirsin. Tekrar bir araya gelip bir böyle konuları, meseleleri masaya yatırıp e, yaptığınız bu görüşmede e, orta yolu bulabilirsiniz. Evet. Planlı hareket edeceksin bundan sonra hayatının her döneminde. Evet, birazcık huzursuzluklar var hane içinde.
Gizli düşmanların olabilir. Dikkat et. Evet, şimdi böyle <clears throat> ikiniz arasında geçmişte hoş olmayan konuşmalar olmuş. Ama bütün bunlarda düzelmeler olacak, merak etmeyin. Eğer beklediğiniz bir miras ya da böyle bir mahkemelik bir durumunuz varsa e, mahkemelik konuyla alakalı yüzeysel geçmeyin. Oradaki o ayrıntılara dikkat edin. Hani mesela orada yazıyordur ki işte şu kadar şu kadar payı bunun yazıyordur. Sen onu görmezsin, ne beklersin, ne uma, ne umdum ne buldum olursun. Onlara dikkat et. İnançlarınla ilgili inançların kuvvetlenmeye başlıyor. Önümüzdeki günlerde hayatınla alakalı ya da hayatındaki insanla alakalı ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme giriyorsun. Evet, şu an biraz kaoslu bir dönemden geçiyorsun ama sosyal çevrende huzurlusun. Sosyal çevre sana iyi geliyor, arkadaş çevren. Sezgilerine, rüyalarına dikkat et diyor. Askıda kalan mevzular masaya yatırılacak. Hani böyle üzeri kapatılmamış, hani böyle yarım bırakılmış konular yeniden gündeme gelebilir. Evet, biraz sorumlulukların artıyor gibi görünüyor. Ama e, çok güzel bir şekilde ilahi sistem tarafından da korunuyorsun, merak etme. Evet sevgili Başaklar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Canlarım, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.